Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün Tarık arkadaşım var yanımda. Merhaba, ben varım. Bugün Tarık'la beraber arkadaşlar Skyblock oynayacağız. Yeni bir seriye başlıyoruz. Skyblock serisine. Bu seride Skyblock adamızın içerisinde bir tane evimiz olacak arkadaşlar. Bakın kapısı da burada. Az sonra bu evi de göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bayağı büyük bir ev.
Ne kadar büyük olabilir ki? Ada zaten küçücük.
Merak etme sen Tarık. O evimiz çok büyük olacak. Bu arada arkadaşlar sizler de video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, bunları yapın. Biz çok uğraşıyoruz.
Tarık yan gelip yatmayacaksın, öyle değil mi?
Hayır, yan gelip yatmayacağım. Hatta şimdi e, cobblestone generator yapacağım.
İyi tamam Tarık, bekliyorum, hadi bakalım. <laughs> Biliyorsunuz ki arkadaşlar tek blok adasında Tarık yan gelip yatıyordu. Her şeyi ben yapıyordum.
Bu sefer çok çalışkan bir insan olacağım.
İnşallah Tarık olursun, hadi bakalım. Böyle üçlü toprağımızı koyalım ki fidanlar aşağı düşmesin.
Aman kardeşim, sakın hiçbir fidanı yere düşürme, tamam mı?
Tamam Tarık, sen düşürme asıl. Ben düşürmem, merak etme. Şuraya da koyalım şöyle şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar, fidanlar direkt adaya düşecek. Bu sandıkta ne varmış? Aa bak Tarık.
Onlarla ben uğraşacağım, sen uğraşma.
Tamam Tarık, al bakalım, uğraş, ben uğraşmıyorum. Tarık şu anda kırık taş jeneratörü yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Tarık bak sakın yanlış yapma, tamam mı?
Merak etme, bana öğretmeye çalışma, ben daha iyi biliyorum senden.
Bakalım arkadaşlar biliyor mu gerçekten de? Aa helal olsun Tarık, aferin sana.
Çünkü bunu yanlış yaptığın zaman bir daha çalışmıyor. Kaybediyorsun.
Evet Tarık, doğru söylüyorsun. Kazma ister misin Tarık?
Evet isterim, bana bir tane kazma yap.
Tamam Tarık bekle, ilk önce şu fidanı ekelim. Diğer fidanı nereye eksek acaba? Şu sandığı kıracağım Tarık, iznin varsa. Şöyle kıralım, tamam. Bir tanesini de buraya ekelim. Dur Tarık bekle, çalışma masası yapıyorum. Çalışma masamız hazır arkadaşlar. Çalışma masamızı da nereye koysak? Şöyle koyacağım. Tamamdır arkadaşlar. Al bakalım Tarık, bu sana, bu da bana, bu sana, bu da bana.
Oh be tamam iyi. Hadi bakalım kazmaya başlıyorum.
Sen kaza dur Tarık. Oha, envanterime tohumlar geldi.
Ne tohumları?
Buğday tohumları Tarık. Bunları ekeceğiz şimdi ve buğdaylarımız olacak. Hemen kendime bir tane çapa yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Tamamdır. Kendime bir tane çapa yaptım arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu ağacı büyüteceğim. Şu ağacı büyütelim. Daha sonra şu ağacı keselim arkadaşlar. Ana Tarık, vallahi billahi tarım yapacağız oğlum. Tarım eşyaları çıktı.
Tamam, bu kadar heyecanlanma. Ne olacak ki yani? Altı üstü tarım eşyaları.
Yani Tarık tarım yapacağız. Bundan iyisi var mı hiç? Tarımı nereye doğru yapsak arkadaşlar? Suyun etrafını yapacağım tabii ki de. Şöyle suyun etrafını kazalım.
Buraya niye yapıyorsun?
Tarık tek su kaynağı çünkü burası var. Başka yere yapamam. Sadece burayı yapabilirim Tarık. Üzgünüm. Şuraya da ekelim bir tane. Tamam. Şu çalışma masasını kıralım. Şurayı bir toprak büyütelim. Burayı da aynı şekilde tarım yapalım. Şöyle. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunlar büyüyecek. Sonra bunlar bize buğday verecek. Sonra o buğdayları da ekmeğe çevireceğiz Tarık.
Ay vallahi karnım acıkmıştı biliyor musun?
Benim de karnım acıktı Tarık zaten, merak etme. Şu odunları da çevirdik arkadaşlar. Şöyle şurayı büyütelim. Hop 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 hop. Tamam. Bir tane daha fidan büyütüyorum Tarık. Biraz daha oduna ihtiyacımız var.
Oğlum bu ağaçlar niye böyle küçük çıkıyor ya? Büyük ağaçlar çıksa keşke.
Evet Tarık, doğru söylüyorsun. Kaç tane kırık taşın oldu bu arada?
Çok fazla olmadı. Henüz kazıyorum.
Tarık şu buzları kırsana, buzları Niye kırmıyorsun? Suya dönüşmesi lazım bunların.
Tamam tamam, kırdın kırdın.
Allah Allah. Şimdi arkadaşlar kendime bir tane merdiven yapacağım. Odunları şöyle çevirelim. Tamamdır arkadaşlar, bayağı bir merdivenimiz oldu. Şimdi bu merdiven sayesinde evimize gireceğiz.
Aa, o adadaki evimize mi giriyoruz şimdi?
Evet Tarık, niye bu kadar çok şaşırdın? Şimdi adadaki evimize gireceğiz arkadaşlar. Şöyle aşağı düşmezsek iyidir vallahi arkadaşlar. Aşağı düşersek çünkü bütün eşyalarımızı kaybederiz. Bakın arkadaşlar, ada evimiz. Size bahsettiğim ev işte buradaydı.
Ben de geleceğim.
Tamam Tarık, dur gelirsin, bekle. Aha bakın girdik. Tada, ada içerisindeki evimiz arkadaşlar. Artık buraya sığınacağız. Ama buraya doğru bir yol yapmamız lazım. Şu odunları da çevirelim. Şu merdivenleri bir kıralım arkadaşlar. Şöyle burayı kapatıyoruz. Burayı da kıralım. Burayı şöyle şöyle yapalım. Buradan bir tane blok kıralım. Merdivenle şöyle aşağı doğru salalım burayı. Tamamdır Tarık, artık evimize girebilirsin.
Çok merak ettim.
Bak Tarık, giriş buradan.
Nereden? Buradan mı giriyoruz?
Dur Tarık, oradan girmiyoruz. Dur dur.
Aa!
Şapşal herif. <laughs> Aşağı düştü. Ulan Tarık ya.
Bütün kırık taşlar gitti.
Şapşal Tarık, şapşal Tarık ya. Of, ne yaptın ya? Ben kıracağım kırık taşları. Bir git Allah'ını seviyorsan ya. O kadar kırık taş kırdın kaç saat boyunca. Gittin aşağı düştün. Ulan şapşal herif ya.
Ne bileyim oğlum ya. Bu girişi kaçırdım.
Tarık sana oradan giriş değil dedim. Giriş buradandı. Böyle giriyordun eve. Bak böyle girecektin. Ulan Tarık ne yaptın ya? Bari şurayı kıralım da arkadaşlar kafa karıştırmasın. Şöyle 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 şöyle. Tamam.
Ben ne yapacağım şimdi? Yandım oğlum, her şeyim gitti.
Yapacak bir şey yok Tarık ya. Oradan inmeyecektin. Şimdi bir tane arkadaşlar fırın yapacağım. Hatta bu çalışma masasını da evinin içine taşıyacağım ve fırını da evin içine taşıyacağım. Şimdi evimizi dekore etmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Şuraya bir tane çalışma masası, buraya bir tane sandık, şuraya bir tane fırın. Aha, envanterime yataklar geldi. Kendi yatağımı buraya koyacağım. Buraya da arkadaşlar bir tane şöyle saat. Tarık'ın yatağı da burada olsun arkadaşlar. Şöyle şöyle.
Sonunda gelmeyi başardım.
Aferin sana Tarık. Aşağı düşmeden sonunda geldin eve.
Vay be, evin içi ne kadar da büyükmüş.
Evet Tarık, demiştim sana. Bakın mesela arkadaşlar, dışarıdan o kadar fazla büyük gözükmüyor. Normalde adamız bu kadar ama eve girdiğiniz zaman arkadaşlar adamız büyüyor. Baksanıza daha da büyük bir evimiz oluyor.
Vay be, illüzyon gibi ev resmen.
<laughs> Evet arkadaşlar, illüzyon gibi. Tarık bak, bu gardırop senin, bu gardırop da benim, tamam mı?
Tamam, bu gardırop benim, o gardırop senin.
Aynen Tarık, sakın karıştırmıyorsun. Gidip de benim kıyafetlerimi giyme sakın.
Aman ne yapayım senin kıyafetlerini?
<laughs> Ben bir dışarı çıkıp bakacağım arkadaşlar. Aa Tarık, güneş batıyor.
Güneş mi batıyor? Eyvah, yaratıklar gelecek.
Evet arkadaşlar, güneş battığı zaman yaratıklar gelecek. Ne yapacağız? Hiçbir silahımız da yok, bir şeyimiz de yok. Birazcık bari kırık taş kırayım arkadaşlar güneş batmadan. Kendimize bir tane taş kılıç yapalım. Of Tarık, kırık taşları neden düşürdün be kardeşim? Neden düşürdün ya? Kim bilir kaç tane kırık taşım vardı.
Vallahi bir otuz kırk tane vardı diye hatırlıyorum ben.
otuz kırk tane mi? Ulan Tarık, hepsini kaybettik senin yüzünden. Güneş battı arkadaşlar, hemen bir tane ağaç çekelim buraya.
İlk gecemizi yaşayacağız şimdi. Şu ağacı da hızlı bir şekilde kıralım güneş batmadan. Hadi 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 hadi, yaratıklar gelecek. Vallahi yaratıklar gelecek arkadaşlar. Yaratıklar geldiği zaman işimiz bayağı bir zor olacak. Şöyle adamızı da büyütelim. Tamam. Eyvah, ay çıktı arkadaşlar. Hemen evimize girelim. Hemen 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 hemen. Oh be.
O bana silahlar geldi bir takım.
Nasıl silahlar geldi?
Baksana elimde A K var.
Ne yapacaksın o silahlarla Tarık?
Şimdi dışarıda eğer zombi varsa zombileri öldüreceğim.
Tarık sakın ama sakın o silahları kaybetme aşağı düşerek, tamam mı?
Merak etme, ben aşağı düşmem. Sen düşersin, ben düşmem. Gelin bakalım buraya, hepinizin işini bitireceğim. Ben Tarık, Tarık. Hepinizi öldüreceğim. Alın bakalım. Olamaz, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Hayır. İşte bu.
İyi misin Tarık?
İyiyim, merak etme. Az kalsın ölüyordum ama.
Ulan Tarık dikkat et oğlum, ne yapıyorsun?
Al silahlar senin olsun. Ben kullanmak istemiyorum bunları.
Tamam Tarık benim olsun, okey, hiç sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar silahlarım oldu. Bunlar sana bir anda mı geldi Tarık?
Evet vallahi bir anda geldi. Gece olunca geldi.
Vay be. Dışarı çıkalım arkadaşlar, bakalım zombi var mı? Aa, gündüz olmuş. Sonunda gündüz olmuş ama tarlamıza zarar gelmiş arkadaşlar. Zombiler tarlamıza zarar vermiş. Hemen tarlamızı büyütelim. Şuraya bir tane daha çekelim. Bir tane de şuraya ekelim. Adamızı şöylemesine büyütelim arkadaşlar. Biraz daha büyümemiz lazım. Ne kadar büyürsek zombilere karşı ve tehlikelere karşı o kadar savunmada oluruz. Şu ağacı da büyütelim. Tamam.
Bence bir tane ev yapalım.
Zaten evimiz var ya Tarık, görmüyor musun? Yerin altında hem de daha güvenli.
Hayır, dışarıya yapalım. Bir tane karargah yapalım ve orada zombileri gözetleyelim.
Öyle mi diyorsun Tarık? Tamam, doğru söylüyorsun aslında. Çünkü altta oturduğumuz için zombiler burayı bastığı zaman savunmasız kalıyoruz.
Aynen öyle. Bir tane kule yapmalıyız buraya.
Evet Tarık, doğru söylüyorsun. Tamam, öyle bir şey yaparız. Ama onu bir sonraki bölümde yaparız Tarık, olur mu?
Olur, tamam.
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Lütfen bunları yapın. Sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Video like atın. Hoşçakalın ve bay bay.